hikayesi, cami ve huzur hikayesini anlatacağım bugün inşallah. Güzel bir hikayeye benziyor. Yine her zamanki gibi, efkar dağıttıktan sonra meyhanenin her ne kadar istemesem de her gece beni mıknatıs gibi çeken kapsından çıktım. Yağmur oluk oluk yağıyor. Meyhanenin içerisi ayrı bir fırtına, dışarısı başka bir fırtına. İki fırtına arasında kah batıyorum, kah çıkıyorum. İç fırtınalarımdan yüreğim ağır her kadette. Dış fırtına da ise bedenim yekpare olmuş. Rüzgardaki yaprak gibi bir oradan bir buraya savruluyorum. Her gece efkar dağı, dağıtırken daha da fırtınanın ortasında dalıyor. Battıkça batıyorum. İçim, kalbim, ciğerlerim her defasından biraz daha kirleniyor. Gök hiddetlenmiş. Bütün suyunu dünyaya indiriyor. Sanki bana kızmış meyhaneden çıkar çıkmaz rüzgarla bir olup beni hırpalıyor. Sarhoşum fakat ne sarhoşuyum? İçkinin mi, günahların altında kalmışlığın, ezikliğin mi? Ya da her gece tövbe edip tekrar lanet içkiye dönmemin umutsuzluğumu mu? Bilmiyorum. Sendeleyerek düşe kalka ilerliyorum. Rüzgar yüzüme tokat vururcasına, kalçama tekme atarcasına çok sert esiyor. Gözüm, yüzüm acıdan mosmor kesildi. Rüzgarın tekmesinden düşmekten de bir hal oldum tekmeyi rüzgar mı vuruyor yoksa felek mi vuruyor bilmiyorum. Her düşüşümde üzerim çamur haline geliyor. Kalktığımda da yağmur suları çamurları temizliyor. Elbisem sularla ıslanıyor temizleniyor. Yağmur rahmet dedikleri kadar var. Her kiri toprağı yolları bedenleri temizliyor. Oysa içime aktığım aslan suyu ve arpa suyu temizlemek yerine kalbimi bedenimin içini daha da kilitliyor. Bataklığına çekiyor, gök gürülüyor, şimşekler çakıyor. Yağmur tüm vücudumu, elbisemi ıslatıyor. Gözyaşlarım yağmurla karışmış, elbiselerimden yere damlıyor. Şıpır şıpır ah şu gözyaşlarımın akıttığı gibi günahlarımı da aksa. Temizlensem dupturu bir insan olsam. Her çakan şimşek kalbime çakıyor. Her düşen yıldırım ciğerime saplanıyor. Sesleri, kok kulaklarımı çınlatıyor. Beni daha da karanlığa itiyor. Bundan hep kurtulmak istiyorum. Her gece sarhoş halimle fakat ayık ruhumla yalvararak, umarcasına halime acıyarak Allah'tan medet istiyorum. Medet ya Rab diyerek inliyorum. İşte tam bu esnada bir ses diyorum. Lahuti sesiyle kendine çekiyor insanın içini sıcak sarıyor. Kalbine ılık ılık akıyor bu seste bir davet var. Hayatta kurtuluşa, arayışlarımıza, kendimizi özümüze o müşbik ses beni cazibesini alarak geldiği yöne doğru çekiyor. Yağmur damla damla akıp bedenimi üşütürken o müreffeh ses kulaklarından kalbime ahenk ahenk akıp sızlayan kalbimi ısıttı. Şehrin sonuna geldik arkadaşlar.